Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Çılgın ritimler, Joker modu. Şöyle şu loot'un oraya doğru inmemiz lazım. Oraya bir kardeş indi. Sakın diyecektim. Sakın bana öyle bir yamuk yapma. Buraya biri indi. Altımızda geziniyor. O üç yelek mi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Attın da sen ne yapacaksın? Attın da sen ne yapacaksın? İyi tamam, orada o M dördün, o M dördün bana lazım da. O M dördün bana lazım da Kardo. Biraz yedi. Şunu lootla acil. Bir dakika, bir dakika. Tersten dolaşalım. Bir dakika. Şurada macera aramayalım hiç. O gitmiş. U M P'yi ver. Ver, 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 ver. Aha. Beleşkil. Şuna ikiyi çek. Bu da tamam. O da gitti. Şimdi M dört zamanı. Şuradan bir kardo gelecek dediğim anda geldi. Hoppa. Kimle çatışıyoruz lan? O karşıdaki suyun oradaki. O suyun oradaki bak. O, o halleniyor bu tarafa doğru. Salla şuraya. Oo, burada da hareketlik var. Aynen. Gördüm. Kardo. Geliyorum. Senin de az canım, benim de az. Ya ama ama Kardo kazanan ben oldum. Nereye? Suyun dibine gitti. Aynen, buradaki loot işimizi bitirelim. Ondan sonra geçelim abi. Uçalım kaçalım buralardan. beş elli altı ver, güzel. Abi. Kardeşim. Türkmüş güzel kardeşim. Sıkıyorum artık buradan, daha niye? Suya giriyor. Aha. Geldi.
Ama ne taraftan geldi? Buldu. Buldum seni. Buradan mı geleceksin? Oradan mı geleceksin? Hadi be, tam şey yaptı. Fury Wons, eline sağlık kardeşim. Var mı devamı burada? Yok. Şuradan bir bot koşuşturuyor. Onu da alabilir miyiz buradan? Oğlum nasıl birden hızlandı öyle, bot değil mi acaba? Yok ya. Yanılmadım abi. Koşuşundan anlıyorum ya. Hiç şaşmaz yani. Bunda ne vardı? Uzatma. Dikeyi alırız. Dikeyimiz yok. Dikey nereye gitti? Ha, ver dikeyi abi buraya. Ver dikeyi buraya. üç, dört, dördü atabiliriz. Holomuz yoksa bir holo alabiliriz. Var mı holo? Var. ikiye at. Bunu at. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Şuraya bir iniş yaptık. Kalan otuz yedi. Killere devam etmemiz gerekiyor. Ne alıyoruz? Bunlardan alamıyoruz. Ee, bunu alabiliyoruz mu? Isı haritası. Al baba. Milta mı? Oho, buradan Milta'ya gidene kadar. Ee, bunlardan alamıyoruz. Şunu alalım bari. Otomatik susturucu. Pochinki'de bir ısı tespit edemedi kardeş ama biz yine de Pochinki'yi bir kontrol edelim. Evet, burada bir ses var. Bot olabilir. Lan! Öldü diye bıraktım. Allah canını almasın ya. Hop, buradan bir araba geliyor. Allah'ım yarabbim, çok çok şanslısın be güzel kardeşim. Vallahi çok şanslısın. Böyle denk gelinir mi ya? Oo, kar var. Hemen kara geçelim abi. üç x'imiz kalsın. Şu uzatma fazla. Bir dakika. Biraz beş elli altı salacağız. Aynen. yedi altmış iki biraz daha al abi.
Evet abi, hemen bir ısı haritası. Oo. Zaten sesleri aldık. Bir dakika, yeleği yenileyebiliyorsak yeleği yenileyelim. Yenileyemiyoruz ki, Allah kahretmesin. Ee, buradan ses geldi. Farmı gösteriyor. Neyse tamam, biz sesi biz sesi bulduğumuz yöne doğru gidelim. Farm da çok uzak be kardeşim şimdi ya. Evet. Tamam, dön baba. Dön baba. Dön babacığım. Allah kahretmesin. Bebo kardeşim. Vallahi harcıyordun bizi ha. Vallahi bizi harcıyordun. Ee, var mıdır senin arkadaşların, kankilerin bu civarlarda bir yerlerde? Hop geldi. Güzel. Bilal. Helaliniz var kardeşim. Evet. Şu evlerin konumu çok güzel. Dolu olabilir diyecektim. Sanırsam boş. Boş. Boş, güzel. Abi boş da gözünü seveyim. Artık çıkın bir yerlerden. Ciğerim soldu ya. Hadi yıldım, bütün haritayı gezdim ya. Heh, hele şükür ya. Bizim Türk hanım kardeşimizi aldılar orada. Bunun intikamını almak boynumuzun borcudur.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ne oldu? Sen de ne mi bizim kardeşimizi alan? He? Hadi. Hadi.
Oy, fena yedik. Hadi be. Dostum geçmiş olsun. O iş geçti be. O iş geçti be gülüm. Evet arkadaşlar, on beş leş iki bin yüz kırk üç hasar, güzel temiz bir oyun oldu. Türk kardeşlerimizin intikamını aldık orada. Vallahi rahatladım. Çok iyi geldi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.